Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar yani bu nasıl olabilir diyeceksiniz ama yaptık biz. Bak bunu kuzenim yaptı, bunu ben yaptım. Bu bile çalışıyor bakın. Arkada hiçbir destek yok. Görüyorsunuz gibi. Yani şarj aleti buraya takılıyken de böyle daha kolay oluyor ama <laughs> bu daha zor. Tekte yaptığım bile oldu benim bunun. Yani <laughs> bunu beceren becersin. Ben iki tane yaptım. Rekor bendedir arkadaşlar. Kıran kırsın. Çünkü iki tane var. Bir de PlayStation'ı da Mahmut'a kaldırsam lan. Mantıklı. <laughs> Yani güzel artık. Destek yok dediğim gibi. Hatta durun. Ama ben telefonu nasıl? Ya ama yapamam ki ya. Ya. Testo Taylan Altima. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi, ve ben şöyle bir şey uydurdum. Sıfır reklam. Bunu şimdi açıklayayım. Sıfır reklam şuna şu anlama geliyor. Videolarınıza hashtag sıfır reklam yazarak bu videodaki markaların reklam olmadığını anlamına geliyor. Bunu ben çıkardım. İnşallah tutar. Abone olup like atmayı unutmayın. Artık <laughs> ve yapan yapsın aga.